Ha kardeşim ben seni yanıltmak için açıyorum bunu bıçan çıkma ihtimali o kadar az ki buradan. Yani toplamda buradan bir tane bıçak çıkma ihtimali ben söyleyeceğim birazdan hesaplayıp. Sen de şaşır. Lan! Abi! Kudur! Kudur! Abi! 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 Ulan ben de göt göt konuşuyorum bu çarşı. <laughs> ah, abi, lan abi, Allah. abi, ben ne <laughs> ya. abi, oldu. <gülüyor> <gülüyor> Allah, Allah. abi, Bıçak çıkıyor. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. abi, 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 Helal. abi, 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 thank <laughs> you